2-22 Ocak Büyük Zen Pırlanta indirimi. Tüm pırlantalarda özel fırsatlar sizi bekliyor.
Sensiz olmaz.
Burger'da buluşalım diyenlere Ekonomi Kings menüler büyük boy patatesi ve içeceğiyle.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Basın tribünden hepinize merhaba arkadaşlar. Dün akşam oynanan Konyaspor karşılaşmasından sonra insanın aklına şöyle bir soru geliyor. Evet, galip gelebiliyorsunuz. 3 puan alabiliyorsunuz. Ama Hatay'dan, Konya'dan, belki önümüzdeki hafta Adana Demirspor'dan bu kadar kötü futbol oynayarak 3 puan alabilirsiniz de Samsun'dan, Eyüp'ten, Trabzon'dan, Beşiktaş'tan, Galatasaray'dan bu kadar kötü oynayıp 3 puan alabilecek misiniz? Sahada artık dayanamıyorum, yorgunluktan bitmiş durumdayım diye bas bas bağıran, yürümekte zorluk çeken Edin Dzeko, onunla beraber müthiş problemli, sorunlu bir defans bloğu, rakibine bu kadar kötü olmalarına rağmen, ligdeki pozisyonları da bu kadar kötü durumda olmasına rağmen bu kadar fazla pozisyon verebiliyor olman, maçın daha hemen başında, daha birinci dakika dolmadan gol atma fırsatı vermen, bunlar şampiyonluk yolunda yürüyen bir takıma yakışıyor mu? Ne kadar doğru bunları yaşaması bir şampiyonluk mücadelesi veren takımın. Yani öyle şeyler yaşıyoruz ki Fenerbahçe'de eleştirdiğimiz zaman ya galip geliyor takım, eleştirmeyin artık. Bugün eleştirmezsem sen sezon sonunda bu şampiyonluğu göremeyeceksin. Ben eleştiriyorsam daha iyi olsun diye eleştiriyorum. Bu kadar kötü bir futbolu izlemeyi hak etmiyor Fenerbahçe taraftarı. Bunun için eleştiriyorum.
Sen acı çektiriyorsun taraftara. Bu futbolu izleterek acı çektiriyorsun. Şampiyonluk hedefi var ortada. Sezon başında bir takım şeylerin sözleri veriliyor. Rakibinin kadrosu ortada. Rakibinin kadrosuna bakıp ben buna göre bir kadro kurayım diyemiyorsun. Şimdi bunu söylediğim zaman herkes bana tepki gösteriyor. Kardeşim, senin mesela golcülerin kimler? En-Nesyri, Dzeko, Cenk Tosun. Rakibinin Osimhen, Icardi, senden aldıkları Batshuayi. Bak, burada bile terazinin dengesi ne kadar farklı. Her pozisyonda eksiğin var ya. Her pozisyonda rakibinden geridesin. Ya bu yetmiyormuş gibi bir de artık mental olarak futbolcular bırakmışlar ligi. Bak, bazı futbolcuların mental olarak bitirmişler ligi. Kafalarında bitmiş. Hocan kafasında bitirmiş. Şampiyonluğa inancı olan, sahada savaşan bir takım görüntüsü yok Fenerbahçe'de. Sen şampiyonluk için taraftarına inanç aşılamaya çalışıyorsun da futbolcuna kim aşılayacak? Ben mi aşılayacağım? Futbolcun saha içerisinde şampiyonluk mücadelesi veren bir takım hüviyetinde değil. Bak, geçen sene bir takım vardı. İsmail Kartal'ın liderliğini yaptığı. O takımda taraftar inanıyordu. Taraftar takımın arkasındaydı. Mücadele vardı. Başından sonuna kadar baskı vardı, pres vardı. Kazanmak için sahada savaşıyordu futbolcular. Tek tek isim vermeden söyleyelim.
Sen 90 dakika savaşan bir takım gitti. Geçen seneden çok daha iyi bir kadro kurduk. Çok daha iyi bir takımımız var. 100 yılın takımını kurduk. Efsane takım kurduk diye çıktın taraftarın karşısına. Ortada hiçbir şey yok. Bugün baktığında rakibinin 8 puan gerisindesin. Ve hani utanmasanız aradaki puan farkı 11'e çıkmadı, 11'de kalmadı diye sevineceksiniz. Bak o kadar hani trajikomik şeyler oluyor ki. Yapı, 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 yapı. Eyvallah. Yapı. Sen sahaya çık. 90 dakika mücadele et. Geçen sene de bu yapı vardı. Senin takımın 99 puan topladı kardeşim. Sahada inanan futbolcuların vardı. Sahada inanan bir hocan vardı. Tribünlerde sana inanan taraftarlar vardı. Geçen sene tribünlerden size istifa sesleri yükseldi mi? Hayır. Niye? Çünkü takım sahada mücadele ediyor. Takım 90 dakika boyunca rakibine diş geçiriyor. Mücadeleyi bırakmıyor. Son dakikalarda atıyor, kazanıyor. Farklı maç kazandığı maçlar oluyor. Ya sen olmayacak takımlardan olmayacak goller yiyorsun bu sene. Ligin ilk yarısı bitti resmi olarak. Devre arasının transfer dönemi başladı. Şimdi transferler konuşuluyor. O gelecek, öbürü gelecek, şöyle olacak, böyle olacak. Sezon başında harcamadığınız parayı şimdi mi harcayıp futbolcu alacaksınız? Sezon başında hocanın istemiyor diye bas bas bağırdığınız Talisca'yı şimdi mi getireceksiniz? 6 aydır ayağına doğru düzgün top giyip gelmemiş, futboldan uzak kalmış, Jose Mourinho'nun hakkında araştırma yapıp son durumuyla ilgili bilgi almak istediği bu futbolcuyla alakalı Suudi Arabistan'dan bile olumsuz raporlar gelmesine rağmen Gerçekten çok komik şeyler ya. Sezon başında bak ben hala daha bunu söylemeye devam edeceğim. Sıkılmadan söyleyeceğim bunu. Siz teknik direktör Jose Mourinho'nun istemiş olduğu futbolcuları almış olsaydınız bugün bu olmayacaktı. Ya ben sizin samimiyetinizden şüphe ediyorum yani. Ben biraz onu konuşalım. Aziz Bey'le 9 Haziran'da sarıldınız, öpüştünüz. Birlik beraberlik çağrıları yaptınız. Başkanlık görevini sürdürme hakkını aldınız tekrar kongrede. Sizden daha iyi yürüttüğü bir süreç vardı Aziz Bey'in Jose Mourinho ile alakalı. Ve siz bunu çok iyi biliyordunuz. Acun Bey gurur meselesi yaptı bazı şeyleri, değil mi? Acun Bey ben daha iyisini yaparım dedi mesela. Aynı Hull City'de yaptığı gibi. Önder Fırat gidiyor. Bakın iki tane futbolcu ismi vereceğim size. Sayın Önder Fırat gidiyor. Fransa'da Lukaku ile anlaşıyor. Lukaku'nun babası da o toplantıda. Fenerbahçe'nin eski sportif direktörü Hasan Çetinkaya ayarlıyor. Belçika'dan kalkıyor gidiyor. Bu görüşmeyi ayarlıyor. Önder Bey görüşmeye katılıyor. Toplantıda Lukaku'yla bir sözlü anlaşmaya varılıyor. Oradan çıkılıyor gidiliyor Roma'da Dybala'yla anlaşılıyor. Ben soruyorum şimdi mesela siz değerli arkadaşlarıma. Dybala ve Lukaku bu takımda olsaydı durum daha farklı olur muydu? Ki daha ismini saymadığım Önder Bey'in anlaştığı ve Jose Mourinho'nun çok iyi bildiği 3-4 futbolcu daha var bu takımda direkt oynayabilecek dünya yıldızı statüsünde. Mesela. Gerçekten samimiyet olsaydı arada Aziz Bey'e gidip demiş olsaydınız ya başkan senin anlaştığın şu futbolcuları bak şeyi aldık, Jose'yi aldık, bunları da alalım diyemez miydiniz? Jose Mourinho'yu seçim döneminde işte böyle seçim kozu olarak kullandınız. Aziz Bey'e gerçekten kulak vermiş olsaydınız sezon başında, gerçekten bazı şeylerin gerçek olduğunu göstermiş olsaydınız, samimiyetinizi göstermiş olsaydınız, bugün yaşanan bu problemler olur muydu? Sürekli her basın toplantısında artık o kadar çok sıkıldı ki taraftarlar. Yapı, Galatasaray, efendime söyleyeyim MHK, TFF, işte var, o, bu, şikayet üstüne şikayet. Ya sizden önce de var olan bu problemler bugün başlamış ve size sadece 3-5 gündür böyle problem çıkartıyormuş gibi konuşuyorsunuz. Size sadece 7 yıldır problem çıkartıyormuş gibi konuşuyorsunuz. Ya sizden önce de vardı bunların hepsi. Bugün var, dün vardı, yarın da var olacak. Sen öyle bir takım kurarsın ki, ortada ne MHK bırakır, ne VAR bırakır, ne yapı bırakır. Sen bu kadar şikayet edersen, bu kadar şikayet ettiğin noktada futbolcun sana inanır mı? Hocan sana inanır mı? Günün sonunda der ki ha evet var, işte sıkıntılarımız bunlar, yapı var, kazanamıyoruz der. Adam kazanamayacağı noktada mücadele etmez. Bıraktı futbolcular mücadeleyi. Osayi Samuel. Geçen sene gördüğünüz Osayi Samuel mi? Yıllardır izlediğimiz, herkesin hayran kaldığı, yıkıp geçiren o Osayi Samuel mi? İsmail Yüksek nerede? Geçen sene izlediğimiz Djiku nerede? Geçen sene sezon başındaki Szymański nerede? Tadic nerede? Mesela Maxim'in ne oldu? Maxim'in nerede? Samimi olun. Samimi olun ve lütfen Fenerbahçe taraftarının aklıyla oynamayın. Fenerbahçe Medyasının aklıyla da oynamayın. Sizi eleştiren medyadan bahsediyorum. Zaten sizi eleştirmeyen medyanın önüne evrakları, kağıtları, kürekleri siz koyuyorsunuz. Onlar da sizin basın sözcülüğünüzü yapıyorlar. Merak etmeyin. Onun da farkındayız. Zaten Fenerbahçe'de artık doğru düzgün bir muhalefet de kalmadı. Zaten Fenerbahçe'de enteresan şeyler oluyor. Fenerbahçe'nin iç siyasetinde. Geçen yılla bu yıl arasında bile çok büyük farklılıklar var. Ben ortada o kadar büyük kaygan bir zemin var ki hani kim kayıp düşüp diğerine çarpacak çok merak ediyorum. Hani bu kadar suskun, sessiz, bu kadar olayları uzaktan izleyip konuşmayan o kadar önemli bir kesim var ki ne olacağını çok merak ediyorum o kesimden. Aslında biliyorum ya. O kesim ne olacak biliyor musunuz? Yarın siz başarısız olduğunuzda, yani zaten başarısızsınız da, yarın siz şampiyonluk şansınızı artık matematiksel olarak kaybettiğinizde artık o suskun, sessiz kesim konuşmaya başlayacak. Ortaya çıkmaya başlayacak. Ben başkan adayıyım demeye başlayacak. Fenerbahçe'de kongre gerekiyor demeye başlayacak. Ya da Ali Bey'in istifasını bekleyecekler. Bunlar doğru şeyler mi? Bugün Fenerbahçe'de yaşanan olaylara dur, yapma, hatalısın diyemeyen bir kesimin yarın taraftarın desteğini alarak başkanlık için o makama soyunması doğru bir şey mi? Bunları Fenerbahçe camiasının iyi düşünmesi lazım. Bugün çıkacaksın ortaya, bugün. Ha deniyor ki ortada diyor şey yok, seçim yok, kongre ortamı yok. Daha ne olacak? Sen zorlayacaksın yoksa bu devam edecek bu şekilde. Söylüyor zaten. Durmuyor ki. Soruyor gazeteci. Sezon sonunda şampiyon olamazsanız ayrılacağınızı söyleyebiliyor musunuz diyor. Biz mücadele edeceğiz diyor. Fenerbahçe'yi bitirmeye mücadele ediyorlar. Mücadele yarışındalar Fenerbahçe'yi bitirmek için.
Sen de seyrediyorsun. Diyorsun ki kendisi gidecek o, merak etme. Nereye gidecek? Hiçbir yere gitme gibi niyeti yok. Vallahi herkesten önce Saadettin Saran çıkar da şampiyonluk şansı bittiği gün ben Fenerbahçe'de başkan adayıyım derse ben o adamı ayakta alkışlayacağım. Buradan da net söylüyorum. Çünkü bunun sözünü verdi. Bu sezon Fenerbahçe Ali Bey'le şampiyon olamazsa adaylığımı açıklıyorum arkadaşım dedi. Artık yok dedi. Ben bir defa şans tanıdım. Bir defa da o şansımı Ali Bey'e verdim. Artık bitti dedi. Sen hala daha diyorsun ki gider o, bırak bekle. Bırak bekle. Çok şeyler olacak değil mi? Ne olacak mesela? Ne olacak da konuşacaksınız? Hiç şu geçtiğimiz seçim döneminden akıllanmamış bazı arkadaşlar var. Ortalarda dolanıyorlar böyle. Bazı grupları, bazı dernekleri hareketlendirmeye çalışıyorlar. Adları ön plana çıkıyor ya. O zaman daha çok Fenerbahçe'deki popülaritesi artıyor ya bazı arkadaşların. Onlar da göya sözüm ona bir dernek başkanı daha önce nasıl zarar verdiğinin farkında değil, hala daha koşturuyor. Öyle muhalefet olmaz kardeşim. Öyle muhalefet olmaz. Gizliden gizliye muhalefet yapılmaz. Ben sana kalk da git tribünleri karıştır. Efendime söyleyeyim Ali Koç istifa diye bağırttır demiyorum ki. Haksızlık varsa, sahada rekabet yoksa çık konuş. Muhalefetin ne olduğunu bilmiyorsunuz ya. Muhalefet iktidardaki adama yaptığının daha iyisini yaptırabilmek için uğraşan bir bloktur ya. Fenerbahçe'nin menfaatlerini düşünen, doğru olanı, iyi olanı yaptırabilmek için iktidarı sürekli baskı altında tutan kesimdir. 7 yıldır bu takımda, bu kulüpte bir muhalefet olmadığı için Ali Bey'e doğru yolu gösterecek adamlar olmadığı için Ali Bey de istediği gibi at koşturuyor bu kulüpte. Hiç kimse şikayet etmesin. Hiç kimse şikayet etmesin. Siz konuşmadığınız için böyle oluyor. Taraftar konuşmaya çalışıyor. Taraftar hain oluyor. FETÖ'cü oluyor. Troll oluyor. Tehdit ediliyor. Kombinesi iptal ettiriliyor. Bırakın o 60 tane 70 tane kombine iptal muhabbetlerini.
Yönetime bak, hizaya gel. Yönetime bak, hizaya gel. Fenerbahçe Talisca'yı da alsa, Ronaldo'yu da alsa Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı kalmamıştır arkadaşlar. Hiç kimse kendini kandırmasın. Bu aradaki 8 puan farkın kapanması da mümkün değildir. Bu futbolla mümkün değildir. Bu zihniyetle mümkün değildir. İnanmayan futbolcularla, inanmayan teknik direktörle Fenerbahçe'nin şampiyonluk mücadelesi vermesi mümkün değildir. Hiç kimse bana dün akşamki futbolla Galatasaray'ı yenebileceğini, Beşiktaş'ı yenebileceğini, Trabzonspor'u yenebileceğini, Samsunspor'u yenebileceğini, Eyüp'ü yenebileceğini söyleyemez. Var mı öyle bir cesarette bulunacak arkadaş? Bu haftayı göreceğiz. Neler olacak? Bu haftayı göreceğiz. İnat ettiniz, 2025 Eylül ayında yapılacakmış Mali Genel Kurul. Arkadaşlarla görüştüm. Cuma günü toplandı bütün evraklar bu arada. İmzalar toplandı. Cuma günü dilekçeler veriliyor. Bir ay içerisinde cevap vermeniz gerekecek. Bakalım ondan sonrasında izleyeceğiz, göreceğiz. İzleyeceğiz, göreceğiz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyelim. Cuma günü bir yayınımız daha olacak. Cuma günü bazı önemli konular hakkında konuşacağım. Geçtiğimiz hafta yaptığım bir röportaj vardı. O röportajın arkasından hafta sonunda bir, daha doğrusu pazar günü maçtan sonra bir space odası açtık X ortamında, sosyal medyada. Çok önemli konular konuşuldu. Bazı eksikler vardı. Orada bir kısmını dile getirdik. Bugün de bir röportaj hazırlığı içindeyim. O röportajı da yaptıktan sonra sizlerle paylaşmak istiyorum. Cuma gününe kadar çok böyle olağanüstü bir gelişme olmazsa bir program yapamayacağız ama Cuma günü sizlerle tekrar birlikte olacağız. Cuma'ya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.